Herkese merhaba Orkun. Orkuna Meydan Okuyorum serisinin çok uzun zamandır beklenen yeni bölümüne hoş geldiniz. Önceki Orkuna Meydan Okuyorum videolarının altına gelen yorumlardan en güzel olanlarını derledik ve bu videonun içerisine koyduk. Çok güzel maddelerimiz, çok güzel meydan okumalarımız var. Anlayan anladı. Başlıyoruz. <laughs> Taksim Tarlabaşı'na geldik. İnternette bulabildiğimiz İstanbul'daki en düşük puanlı otele bakteri cihazımızla gireceğiz. Tabii ki otelin bundan haberi yok. Normal bir oda kiralamak istiyormuş gibi ikimiz gireceğiz. İçeride bakteri ölçümü yapacağız. İnternetten şu otelin yorumlarını göstermek istiyorum. Otelin adını vermeyeceğim tabii ki. on üzerinden bir nokta dört puan almış bu otel. Berbat bir otel, iğrenç, leş gibi kokuyor demiş birisi. Birisi tuvaletten leş gibi koku geliyor demiş. Duvarda mantarlar var demiş. Küflenmiş bütün duvarlar demiş. Biri de mesela çok temizdi diye yorum atmış ama sadece bir kişi o. Hayatımda gördüğüm en pis yer yorumu herhalde bu otelin en çok aldığı yorum. Pis olması bizim için güzel. Biz ölçeceğiz bakalım bakteri ölçüm cihazında ne kadar çıkacak. Tarlabaşı'na ben en son dayak yediğim zaman gelmiştim. Şimdi tanınmamak için şöyle maske, gözlük, bir daha dayak yemeyelim gelmişken buraya diye. Hadi gel gidelim.
Maskeyi çıkartmamalıyız bence burada. İçerisi sigara kokuyor, küf kokuyor. En üst katta olmamıza rağmen rutubet kokuyor. Nasıl oluyor bu? <laughs> Adam çok tatlı, çok kibar bir adam, eyvallah da. iki yüz lira çok da ucuz değil be. Ölçelim. Burası şey veba. Her şeyi kaparsın bence burada. Şu dolapları bir açalım mesela. Dolap normal. Buraya gelenler dolap kullanmıyor herhalde. Bak yatakta saçlar, kıllar, sigara yanıkları. Oh my god, oh my god. Yani evet pis abi. <laughs> Çarşafta delik olmayan bir yer yok zaten, baksana. Delik, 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 saç. Priz Allah'lık zaten. <laughs> İçeride sigara içiliyor mu otellerde? Baksana abi yani o kadar çok sigara yanığı var. Bakteri cihazımızı çıkardık. Odayı ölçeceğiz, mutfağı ölçeceğiz, tuvaleti ölçeceğiz. Yatakla başlıyorum abi. Evet, görsel olarak çok pis gibi durmuyor. sıfır beş yüz arası iyi değer. iki bin çıktı. Pis hocam. Yani berbat oldu. Bu arada yine de ben hala daha pis olmasını bekliyordum. Yani bulabildiğimiz çünkü en düşük puanlı yer olduğu için bence yine bir tık daha pis olmalıydı. Temizlemişler. Temiz gibi bu arada. Kaşık pis. Daha önce bu bıçakla cinayet işlenmiş. Eldivenle dokunduğumuz için parmak izi geçmiyor. Sıkıntı olmaz. Kendimi Uğur Dündar gibi hissediyorum ama Uğur Dündar'ın gizli versiyonu. Adam pat küt giriyor normalde mutfağa. Açın lan diyor. Berbat. dört bin yedi yüz yirmi. Özellikle korona döneminde daha temiz olmak lazım bence. Şimdi tuvalete geçeceğiz. Klozet kapağında bayağı bir leke var. Böcekler de var ama bence iki yüz liraya aldığımız hizmet için okey yani. Yani şurada kulpu kırık. Yani duş kullanılmış mesela falan. Gerçi lavaboyu falan temizlemişler hocam. Klozeti ölçmek istiyorum ama kusacağım muhtemelen.
Ha beş yüz çıktı. Vallahi tuvalet temizmiş. Buraya birazcık abartmışlar ya da bizim geldiğimiz oda temiz. Çünkü insanlar işte berbat kokuyor, leş gibi, hayatımda daha pis bir yer görmedim, daha korkunç bir yerde kalmadım gibi yorumlar atmışlar. Evet pis ama o kadar da pis değil bence. Yani iki yüz liraya yatak çarşafını değiştirseler, daha temiz olsa yatak ve mutfak kısmı bence kalınır. Yani mutfağı ellemezsen tuvaleti de kullanabiliyorsun cihaza göre. Bence okey ya. Aa. Anahtarımızı aldık. Odayı terk ediyoruz şimdi.
Neş. Kendimi kargoya vereceğim. <laughs> En büyük hayallerimden bir tanesi. Daha önce de kendimi kargoya verme deneyimim olmuştu ama bu daha böyle düzgün bir şekilde kargoya vereceğiz kendimi. Ben burada kırılırım, patates olurum diye beni gerçek kargoya vermeyeceğiz. Ben bunun içine gireceğim. Nakliyeci ayarladık aslında. Gideceğim yer neresi? Murat'a gönderelim dedik beni. Tanıdık birine gideyim bari dedik. Murat'ın olaydan haberi yok dedim, sana bir tane kargo gelecek. Sen bir kalksana oradan. Alo. Şimdi daha önce kutu denemelerimiz oldu. Şöyle normal kartondan yapalım dedik. Çeyiz sandığında karar kıldık. Ya tavuk. Hoppa. Bu çeyiz sandığı ya da mezar olarak da alabilirsiniz aynı şeyi. Yanına biz bunun üç tane delik açtık. Üstüne kırılacak yapıştırdık. Birazdan bunu aşağıya indireceğiz. Ben aşağıdayken bunun içine gireceğim. Nakliyeci abilerimiz beni alacak. Kamyonu yükleyecekler. Kamyonla Murat'a götürecekler. Murat'ın merdivenlerinden ben bu kutunun içindeyken beni çıkartacaklar. Ben de içeriden böyle çekiyor olacağım. Gireyim. Aa dur, saçım sıkışmış ya. Ben, ben buradan olay yerini görürüm. Aşağı gidiyoruz. Kargo aracımız geliyor. Tam bir mezar ya. Bu çok eski bir kutu muhtemelen. Her konuştuğum zaman böyle tahtalar gıcırdıyor. Çok değişik. <laughs> Bak şöyle dışarıyı da göstereyim size. Dışarıda insan var.
Geldi araç, kargo aracı geldi, şaka gibi. Aa, çok iyi görüntü. Kasisten geçtik. Bir oh fuck. Bir de oksijen çok limitli şu an burada. Kesin kusacağım. Ben arabada önde oturmayınca inanılmaz midem bulanıyor. Bu bir insana yapılabilecek en kötü şey. Allah'tan yol on beş yirmi dakika yani, daha uzun olsa bu çekilecek eziyet değil. Çok klostrofobik. Çok az hava var içeride ve çok sıcak. Klostrofobisi olanlar artı birleyebilir mi bu videoyu? Aha geldik.
<laughs> Murat! Çıkar beni! <laughs> Beni niye arıyor? <laughs> Murat çıkar beni, ölüyorum burada. Murat yemin ederim ölüyorum. Çıkar ne olur çıkar. Çıkar, yirmi dakikadır buradayım, Allah belanı versin. Nefes alamıyorum, lütfen çıkar. Aç şu kapıyı.
Kendin açamıyor musun?
Yok açamıyorum, senin açmanla nefes alamıyorum. Lütfen aç şunu. Vallahi açılmıyor ya. <laughs> Çalan telefondan mı yakalandım yani? Murat!
Dikkat kırılabilir diyor. Orkun sen kırılabilir misin?
Kırılabilirim.
Biraz zorlasan açarsın ya.
Murat ne olur aç. Sen üstümde oturuyorsun değil mi şu an? Murat vallahi bak yirmi iki dakikadır içerideyim, lütfen aç. Açsana oğlum beni, çıkarsan artık.
Sen nelerin içine girdin?
Murat!
Bağırma lan!
Yemin ederim polis!
Vallahi çıkar.
Adam kaçırdılar! İmdat! Murat vallahi kötü oldum diyorum ya, lütfen çıkar beni ya. Murat ne olur çıkarır mısın?
Ne? Ne?
Murat bak bak.
Ah. Niye bağırıyorsun? Niye saygısızlık yapıyorsun bana sen? Evime yasa dışı yollarla evime giriyorsun.
Murat val vallahi kötüyüm diyorum. Murat çok kötüyüm. Neredesin sen, delikte misin? Gel bakayım deliğe.
Geleyim. <laughs> Görüyorum.
GoPro'yu görüyor musun? <laughs> Murat story çekeceğini beni çıkarsan da ben artık nefes alsam.
Ya ben de güzel bir şey gelecek sandım.
Oh oksijen.
Oo, içerisi yüz derece.
<laughs> Diyorum inanmıyorsun ki. Halime bak abi, yirmi iki dakikadır buradayım ben.
İğrençsin.
İğrencim tabii.
Bu ne?
Oğlum konfeti falan patlatacaktım da evde. Onu bıraktım, hayatta kalmaya odaklandım en son yani. Bak telefonum da şurada cebimden düşmüş.
Heh.
Bak şu benim popo terim abi şurası.
Aynen göt izi bu.
Oha Murat, sucuk gibiyim.
Evet.
Oğlum bir de çıkarmıyorsun lan beni, bağırıyorum içeride, o çıkar diye. Bu ne yapıyor burada?
<laughs>
Aa bak bunlar yeni gelmiş. Murat Paşa.
Ha, eskiden sadece genel müdür vardı. Artık burası mesela Konyaaltı oldu. Kale içi.
Konyaaltı, kale içi.
Burası çok hızlı.
<laughs>
Bak burada eski buzdolabım var. Buna da girersin. Gir abi.
Buna girerim.
Gir.
Yo ama bu küflenmiş galiba.
Evet.
Sen bir gir bakayım içine, bunu sığacağım mı? Şimdi birazcık kafanı göm aşağı.
Abi imkansız.
Olacak olacak.
Aa!
<laughs> Kafana mı gel?
Kafam.
Hayır, kafanı da biraz içeri çek. Popodan biraz daha kay aşağı.
Abi buram çok acı.
Ya oğlum kay, ben ben girsem sen de girersin.
Oğlum çok yağ var, olmaz olmaz.
Çok mu yağ var?
Ya sırtım götüm daha büyük ya senden.
Bana bir kıyafet ver Allah rızası için, bir tişört ver bana.
Aa bak burada ne var?
Ne var?
Ne var burada sence?
Ne var? Benim tişörtüm var.
Tahmin et.
Ne? Okdez mi?
<laughs> Al.
<laughs> Tamam, ver bana. Sıradaki meydan okumamız için Beşiktaş'a geldik. Meydan okumamız sokakta tanımadığın insanların kıyafetlerine kötü çizim yap. Kötü çizim yapmak da üstüme yoktur. Sharpie kalemlerimizi yanımıza aldık. Vatandaş boyayacağız. Şapka, ayakkabı, terlik, çorap, tişört ne varsa boyayacağız. Hadi. Sapıkça olmayacak mı? Abi merhaba, kalıcı iz bırakabilir miyiz üstünde? Hani abi gel bir kalıcı iz bırak. Yanlış anlayabilirsin. Neyse dayak yeriz en kötü. <laughs> Hadi gel. Şimdi bizi dövmeyecek birini bulmamız lazım. Gel. Abicim kolay gelsin. Sen de kalıcı bir iz bırakabilir miyim?
Nasıl bir his?
Kalemle bir şey çizeceğim kıyafetinin üstüne. Çok sevdiğim bir arkadaşım çizdi, bana da anı hatıra kaldı dersin, olma mı?
Olmaz.
Çiçek yapayım, böcek yapayım. Senin eşinin adı ne?
Yeter.
Eşinin adını yazayım, kalp koyayım. O zaman kızamaz.
Kızmaz.
Hadi gel yapalım. Yeter.
Yeter.
Şuraya yazıyorum. Kalp koyalım altına da. Senin için yaptırdık falan dersin. Evet, bence oldu. Çok teşekkür ederim. Memnun oldum. Hoşça kalın. Hacı çok kötü oldu. Amcaya da söyleyemedim. <laughs> Amca <laughs> özür dilerim amca. Vicdan azabı çekiyorum. Gençler ne yapıyorsunuz?
Ya sen ne yapıyorsun?
Ne yapalım Orkun abi, sen ne yapıyorsun?
İyi. Sizde kalıcı bir iz bırakayım mı? Hepinize böyle ufak bir şeyler çizeyim.
Çiz olur, gel.
Ne yapalım sana hocam? Şuraya bir şey ister misin? Var mı özel bir tercih?
Yap sen yap, sana kalmış.
Ejderha falan çok güzel çiziyorum.
Sen.
Evet evet. İşte mesela şöyle bir köpek balığı yapabilirim.
Olur.
Tamam, ben sana bu köpek balığının aynısını yapıyorum. Evet. Bence bayağı benzedi. Bu biraz mutasyona uğramış bir tavşan.
Yani evet, biraz öyle.
Çok memnun oldum.
Ben de böyle.
İyi bak kendine, görüşürüz. Sizde kalıcı bir iz bırakayım mı? Güzel çizimler yapacağım tişörtlerinize.
Siyah tişört ama.
Siyah tişörte metalikle yapacağız.
Çanta.
Çanta olur. Aa, rik rik çizeyim sana, tamam tut. Şimdi. <laughs> Baktıkça beni hatırlayın artık. Renk tercihiniz var mı hocam? Şöyle metalik olur. Bence güzel oldu. Bence de sana benziyor. Bence de sana benziyor. Bu artık hayatının sonuna kadar bu kılıfı kullandığın sürece beni hatırlayacaksın. Bu çıkmıyor. Haberin olsun. Çok memnun oldum. Teşekkürler. Görüşürüz. <laughs> Ne yapayım abi? Benim repertuarım kısıtlı. altmış ikiden tavşan ve dolaptan adamla sınırlı benim repertuarım. Seninkine çizelim. Tamam. Şimdi hocam. Kalemler güzel de usta kötü. İkinci sınıf öğrencisi bir çocuğu önünde kahve bardağını bırakmış hoca. Çocuk da boyamış. Ha bu arada bunlar neon olduğu için mor ışık altında çok güzel görünüyor. İnanılmaz parlıyor. Arkadaş çok memnun oldum. İyi bakın kendinize. Ne renk seversiniz?
Ben sarı çok severim ya.
Neon sarı yapalım. Getir pabuçların bembeyaz. Diyorum ki o Nike'ın tikini neon yapalım.
Tesisatçı çatalım açılacak birazdan. Vallahi güzel oldu.
Güzel oldu ya, ben beğendim Orkun abi.
Diğerini de başka bir renk yapalım mı?
Tamam sen de ister.
Ne renk lazım? Ha, yeşil neon olabilir.
Olabilir, sen hangisini istersen.
Tamam.
Senin canın sağ olsun.
<laughs> Beni kırmamak için ayakkabısını boyatıyor adam ya. Orkun Işıtmak Beşiktaş'ın göbeğinde takipçilerinin ayakkabılarını boyadı. Show Haber. Vallahi oldu. Bence güzel de oldu. Bak bugün elli kişi boyadım, bir tek seninki güzel oldu. Cem dedi, ısrar etti. Dedi seni boyamadan şuradan şuraya gitmem dedi. Üstümde benim boyanacak bir yer bulamadık. O yüzden Cem'in maskesini boyuyoruz. Cem o maskeyi bana hediye edecek. Ben de o maskeyi karantina içerisinde çerçeveleyip dokunmadan asacağım.
Beğenmediysen gel pilav ısmarlayayım.
Seni kırmamak için güzel oldu derdim de kırıl ya. Kötü bu.
Abi şöyle düşün ama hiç senden bir şey eksilmedi. Ben maskemi verdim.
Evet doğru söylüyorsun Cem. Tamam tamam teşekkür ederim Allah.
Ben teşekkür ederim.
Senin canın sağ olsun. Sıradaki meydan okumamız bir günlüğüne doktor ol diye gelmiş. Keşke bir günlüğüne doktor olabilsem ama biliyorsunuz kaç yıl okumak gerekiyor doktor olmak için. Ama ne yapacağım? Da Vinci adında bir ameliyat robotu bulduk. Gerçek ameliyatlarda kullanılan böyle V R cihazı, sanal gerçeklik cihazı gibi bir cihaz. Onunla ameliyat yapmayı deneyeceğim. Nasıl yeni kombinim? Bu arada bütün ekipçe hepimizin giyinmesi gerekti ameliyathaneye gireceğimiz için. Doktor kostümümü giydikten sonra yapmak istediğim iki tane şey var. Bir tanesi böyle telefona şöyle bakmak. Bir tanesi de hep filmlerde gördüğümüz el yıkama. Benim çöpüm açılmıyor. <laughs> Başka alternatif çöp arayacağım. <laughs> Ah evet ama bunun da içinde poşeti yok. Şunu atabilir miyim? Ah teşekkürler. Bak ameliyathane kapıları bile çok çetrefilli bak şimdi. Böyle açılıyor. Erdem hocamızla birlikteyiz. Şimdi hocamız bize öncelikle aleti bir gösterecek. Aletin kurulumunu yapacağız. Sonrasında beni burada simülasyonda hocamız eğitecek. Domates, üzüm keseceğiz. Ameliyat oyunumuz var. Onu oynayacağız. Ben çok merak ediyorum. Bu alet bir kere çok pahalıymış. üç milyon dolar dediler.
üç milyon olmasa da iki milyon dolar civarı.
He.
El hareketlerimi birebir titremeleri hasta vücuduna yansıtmadan aynısını yapıyor. Pedallerden bir tanesi, örneğin bir kanama olduğunda o kanamayı durdurmak için elektrik akımı verilir. Açık ameliyatlarda buna koter deriz.
Hmm.
Bunun birebir aynısını yapar hasta vücudunda. Hasta içindeki robotun birçok özelliğini burada oturan cerrah tek başına kontrol ediyor.
Peki siz bir cerrah olarak normal elle ameliyatı yapmaktansa bunu kullanmayı tercih ediyor musunuz?
Ediyorum. Açık ameliyatta ya da laparoskopik ameliyatta ayakta duruyorsunuz. Bir süre sonra doğal olarak yoruluyorsunuz. Ama burada oturarak ameliyat yaptığınız için yorulma bana göre çok daha az oluyor. İkincisi, steril olarak üst üste başka kıyafetler giyinmeme gerek yok. Şu anda gördüğünüz bu kıyafetlerle oturup steril olmadan ameliyatı yapabiliyorum.
Bugün gönüllü olmuş bu aletle ameliyat edeceğimiz bir hastamız var. Onu gösterelim.
Hastalarımız, daha başka hastalarımız da, üzüm hastamız da var. Bu domates daha kolay olur diye. Asıl ünite burası. Hocam şimdi ben bu simülatörü tamamlayınca domateslere geçebiliyor muyum?
Geçeceğiz.
Evet Doktor Orkun. Kafayı koyunca buradaki kolları açıyor. Hocam şuradan bana şunu ver. Şimdi ne yapacağımı söyleyeyim. Bir halka var. Böyle herhalde kalp damarı gibi bir şeyin üstünden o halkayı dokundurmadan götürmeye çalışacağım. Bir yandan da tabii kamerayı oynatmayı öğreneceğim burada. Ha altmış iki almışım. Domatese geçebilir miyim? Aletimizi sedyemizin önüne aldık. İlk önce ameliyat oyununu yapacağız. Hastamız orada. <laughs> Hayatımda daha teknolojik bir alet görmedim yemin ederim yani. Bu Boston Dynamics falan halt etmiş. Bu daha iyi.
Robotik sistemimizi kurduk. Şimdi konsola geçeceğiz. Yani ameliyat yapmaya geçeceğiz.
Şimdi ameliyat oyunumuzu oraya kurduk. Ameliyat oyununun olayı şu. Böyle içinde ufak ufak metal delikler var. O metallere kenarına dokunduğunuz zaman alet ötüyor. Onun içinde de ufak plastik parçalar var. O plastik parçaları kenarları değmeden çıkartmaya çalışacağız. Hastamızı gösteriyorum hocam. Yes, kalbi çıkardım. Hı. Nereye gitti o? Gel buraya. Hı. Hı. Heh. Şurada bir şey var. Allah. Şunu da alıyorum.
Çok kuvvet uygulamadan tutarsan elinden fırlamaz.
Allah. Hı.
Sıkma. Göründüğü kadar kolay değil gördüğümüz gibi.
Yok. Yine mi gitti? Yine nerede? Ben şöyle yapacağım bunu. Heh. Hı. Geç böyle. Tamam. Ameliyat oyununu başarıyla yaptık. Yeni hastamız domates geçti bu arada olay yerine. <laughs> Bak ay garibim üstünde ışıklar mışıklar bak nasıl görünüyor.
Bu domatesi sabitleyip yerini böyle değiştirebilirim. Şöyle tutup havaya kaldırıyorum hafifçe.
İnanılmaz bir görüntü ya şu an. Domatesi ameliyat ediyoruz. Hocamız yerde bir kitle çıkardı domatesden. Hocamız bunu kesti ya. Domatesden şu çıktı. Şimdi bunu dikeceğiz. Var mı iğnesi? Aa var, simülasyondaki gibi. Ben dikeyim mi hocam?
Olur, sana verelim.
İlk defa gerçek bir hasta üzerinde deneyeceğim. Hastam domates.
Bu ipi biraz uzun. O yüzden ben bunu biraz kısaltacağım.
Hocam hastamız yamuldu.
Bir tur şöyle atıyoruz. Şunu çekiyoruz. Kes kes kes. Çok güzel.
Biraz domatesi dövebilir miyim?
Domatesden menemen yapmak istiyorsun. Ben anladım.
<laughs> Çok zevkli. Bu domatesden hayır gelmez artık. Vallahi domates ameliyatı yaptık. Ha üzüm, üzüm çok daha zor.
Şu anda sana devrettim.
Allah. Buyurun hocam.
Teşekkür ediyorum. Ellerine sağlık.
Sıradaki meydan okumamız cesur bir grafiti yap. Biz bu cesurluğu bir level atlattık ve bizim arabanın, şirket arabasının kaportasına grafiti yapmaya karar verdik. Sharpie'nin permanent markörlerini kullanacağız. Bu kalemler kalıcı olduğu için eğer buna çizdiğimiz şey kötü olursa bunu sarıya boyayıp taksi yapacağız. Taksi olarak devam edecek hayata. Tabii ki biliyorsunuz benim resim çizme kabiliyetim çok iyi olduğu için, yani dünya üzerinde Van Gogh'la yarışıyorum. Tek başıma yapsam çok iyi olacağı için biraz daha ortalama bir şey yapmak adına Ecem'le Başak bize bu videoda yardımcı olacaklar. Buyurun. Sizin çizimlerinize baktık, çok beğendik. Siz bize yardımcı olacaksınız. Vallahi ben kendim yapsam berbat olacak. O yüzden hani bir de kalıcı olarak kalacağı için bizim arabada sizin dokunmanız çok güzel olur. Şimdi burada bizim kalemlerimiz var. Ne çizeceğiz? Ecem bizim için şöyle bir taslak çizmiş. Bunun büyük halini kaputa, değil mi? Renklerimiz bu mudur? Kocaman bir ejderha olacak. Tam şöyle kaputta, önde. Gel sen de gel, hoş geldin. Otur, git, gel, yat. Hiçbir şey yok bunda. Alo. <laughs> Kalemlerimize bakalım. Burada zibil zibil, çeşit çeşit, renk renk, her uçtan incesiyle kalınlığıyla bir sürü Sharpie'miz var. Şimdi yapmaya başlıyoruz. Muhtemelen bir iki üç saat sürer herhalde, değil mi? O zaman siz yapın, ben üstünden <laughs> geçeyim. İçini boyayayım. Hadi başlayalım. Hocam şu bir ağaç. Çiziyorum. Çizeyim mi? Çekiyor musun? Zaten şuraya bakınca ne, neyi Ecem'in çizdiği, neyi benim çizdiğim çok ayrışıyor bence. Ecem yuvarlağı çizdi, ağacı çizdi, gerisini ben çizdim. Mona Lisa'yı çizdim bir milyoncuda, zirvede bırakıyorum işte. Bunu ben yapıyor olsaydım altına ejderha <laughs> yazardım. Yaklaşık üç buçuk saatlik uğraşları ardından, uğraşımız ardından demeyeceğim çünkü bizde yalan yok. Ben sadece şurada görmüş olduğunuz bazı siyah çizgileri yaptım. Çünkü ben buna el atsaydım bu kadar güzel bir şey çıkmasının imkanı yoktu. Gerçekten Ecem'e, Başak'a ve Furkan'a, tabii nüfusumuz bir arttı tabii arada. Çok güzel oldu ya. Vallahi elinize sağlık. Bunu ileride taksi yapsak da taksi de böyle olsun, değil mi? <laughs> Teşekkür ederiz.
Sonraki maddemize geçiyoruz. Sıradaki meydan okumamız arabanın motorunda et pişirmeyi deneyeceğiz. Buna ne tekniği deniyor hocam? Böyle yapıyorlar ya ormanda falan, insanlar hayatta kalırken toprağın altına gömüyorlar. Güneşten pişiyor böyle bir gün içerisinde falan. Biz ona benzer motorda güveç fırınlama tekniği. Etimizi alüminyum folyo ile saracağız. Motorun içine koyacağız. üç beş saat duratacağız. Sonra eti yemeyi deneyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Dur önce etimizi saralım hocam. Burada ince parça bir etimiz var. Birkaç tur saracağım. Önce çalıştırıyorum arabayı. Neresi iyi pişer bunun? Bu arkadaş ısıtıyor. Motorun kapağının altı şurası en sıcak yeri olduğu için kapa. <laughs> Hadi gidiyoruz. üç saat gezeceğiz. Orta pişmiş istiyorum hocam ben etimi. Çıkarınca da tuzlayıp yiyeceğiz. Ocak icadından önce araba icat edildiği için böyle pişiriyorlarmış eskiden yemekleri. Atıyorum meşe odununun tadı var ya. Belki araba motoru tadı da vardır. Belki yeni bir tat keşfedeceğiz. Bunu mesela barbeküsünü açsak atıyorum nasıl ocağımız olmayacak, yüz tane arabamız olacak, sürekli valeler çıkıp arabayla böyle et mi pişiriyor olacak? <laughs> Şu an arabanın motoru kaç derece? doksanda arabanın motoru şu an. doksan derecede pişiyor. Yani şöyle hesap yapsak fırında doksan derecede eti pişirsen üç saat falan sürer ya. Yaklaşık üç saattir doksan derecede <laughs> araba motorunda pişirdiğimiz etimiz bence hazır. Bayağı sıcak. Burası alev atıyor. Biz arabayı üç saattir kapatmadık. Durduğumuzda bile ara gaz verdik sürekli. Bence pişmiş gibi. Bak arabaya bayağı akmış yağı ya da arabanın yağı mı bu? Yok bu etin yağı. Etin yağı akmış buraya bayağı. Ya böyle inanılmaz sıcak değil bu arada. İnce olduğu için et pişmiş olabilir ama kalın olsa hayatta pişmezdi diye düşünüyorum ben. Evet birazcık suyu akmış etin. Aa pişmiş. Bayağı da et kokuyor. Hiç motor kokusu bir şey de yok. Ne diyorsun hocam? Yiyelim mi? Haşlama gibi olmuş. Bir de ciğere benzemiş. Kekik. Kekiğimizi koyduk. Kekik her şeyi güzel yapar bu arada. Biraz daha koyalım biz. Hocam gömüyorum bir fırt. Yani tuz tuz. Bence kötü değil ya.
Güzel mi peki?
Hayır. <laughs> Güzel iş değil de. Yok hocam güzel pişirme tekniği bulamamışız. Yenir. Yersin yani. Ocağın yok arabam var hani. <laughs> Olmadı hocam bu. Hiç denemeyin bunu. Ha, hiç güzel olmuyor. Ha arabaya göre de değişiyor olabilir. Mesela Ferrari motorunda yapsaydık bunu daha güzel olabilirdi. Şimdi her motoru bence araba fabrikaları yaparken bunu deniyorlardır muhakkak.
Tabii.
Tok muyuz hocam? Toksak başka kapıya gideceğiz. Gel lan buraya. Al, al. Gel biz çekilelim, korktu o bence. Yer herhalde. Ah yiyor. Evet, bu Orkuna Meydan Okuyorum videosunda burada sonuna geldik. Çok az Orkuna Meydan Okuyorum yayınlıyoruz. Farkındayız. Seneye artık iki bin yirmi bir Orkuna Meydan Okuyorum'unda görüşmek üzere herhalde. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, aşağıdan abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.